Otizm, bireyin sosyal gelişimini, dil gelişimini ve dış, dış dünyayı algılamasını etkileyen nörogelişimsel bir bozukluk.
Balıkesir Sağlık Müdürlüğü Konferans Salonu'nda otizmde olumsuz davranışlarla başa çıkma yöntemleri konulu konferans düzenlendi.
Karnım acıktı demek yerine Ahmet acıktı diyebilir. Ve karşısındaki kişilerin şahıs zamirlerini de karıştırabilirler.
Psikolog İlknur Kaya tarafından verilen konferansta otizm belirtileri ve otizmli bireylerin davranışları konusunda bilgiler sunuldu. Konferansa OBİDER üyeleri, sağlık çalışanları ve aileler katıldı.
Ve ilk kez bin dokuz yüz kırk üç yılında Amerikalı bir psikiyatrist tarafından tanı konulmaya başlanmış. Psikiyatrist Kanner tarafından erken çocukluk otizmi adı altında bu bozukluk, bu rahatsızlık literatüre girmiş. Ve o dönemlerde bin dokuz yüz ellili yıllara baktığınız zaman bunun sebebiyle ilgili araştırmalar ve hala günümüzde kırk üçten bu yana sebeple ilgili araştırmalar devam ediyor. Nörolojik bir olay olduğu biliniyor. O yüzden nörogelişimsel bir bozukluktur diyoruz. Ve otizmin belirtileri üç yaşından önce gözlemlenmeye başlıyor. otuz altı aylık üç yaş otizm için önemli bir yaş. Çünkü çocuğun sosyalleşmeye başladığı bir yaştır otuz altı yaş. Oyun oynamaya başladığı bir yaştır. Burada çok net kendini göstermeye başlıyor. Üç temel alanda otizm kendisini belli ediyor ve, e, otizmli bireyin yaşantısını etkilemeye başlıyor. Sosyal etkileşim, dil gelişimi ve sınırlı ilgi ile kendini belli ediyor. Ve her bireyde, otizm tanısı alan her çocukta bu üç alanda değişik derecelerde sorun ortaya çıkabiliyor. Sosyal etkileşime baktığımız zaman çocuk etrafındaki kişilerin farkında olmuyor gibi davranıyor. Sizinle hiç ilgilenmez. Sanki siz yokmuşsunuz gibi tamamen kendi kabuğu içinde davranmaya başlar.